Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sezon sona erdi. Hesabımız yüklensin diyor. Ben de yüklensin diyorum. Ve şu anda sezon sona erdi. Arkadaşlar, sezon sona erdi. Bu ne lan? What? Lan? Sezon sona ermişti. Ana. Oyun çıldırdı. Ben kupa düşmedim. Oğlum ne oluyor? Tamam, bunlar gelmiş. Ona eyvallah oyun. Ben kupa düşmedim. Lan şunu. Nasıl ya? Bir dakika, ben bir çıkıp tekrardan açayım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan bakıyorum şu anda. Evet, sonucu bağlanıyor diyor. Yok. Arkadaşlar, maalesef yok. Neden böyle olduğunu tam tamına çözemedim. Şöyle de benim burada ödevli, işte ödev diyorum. Ödüllerim var. Nani'nin de gelmesine az kalmış. O zaman biz de yavaştan ha, arkadaşlar yavaştan biz de bu tekliflerimizi alalım. İlk önce ben 500'lü alıyorum. Kaç yazdı? 3. Gelebilir, gelebilir. Gelmedi. 200 jeton katlayıcı güzel. O bak. İşte o güzel. İlk kat sezon etkinliği duruyor mu? Hayır, gitmiş ya. Neyse. O zaman mega kutu. İşte mega kutu. İşte kaç yazdı? Hadi ya. Öf. 12 Crow. 23 Jackie, 23 Mr. P, 30. Aa! Son 4 tane kaldı Rico'nun da maxlanmasına. Ve 39 Carl da maxlanıyor. Arkadaşlar. Yeni bir şeyler vermiş. Görev. He, gel gel gel. Bir sene eksiksin. 4 gün var lan bunun alması. Neyse arkadaşlar, o zaman hazır gelmişken videoyu 40 yılmış çekiyoruz. Ama hemen devam edeyim. Birazcık daha karakterleri şey yapayım. Kasayım. O zaman ben güvenlik merkezi bir Crow'la ile tabii ki de girerim. Mega kutulardan bir şey çıkmadı. Ondan üzüldüm. Keşke bir şey çıksaydı ya. Gideceğim ben kanserlik yapmaya. Dur, kanserlik yapayım. Şuna bir tane vuruyorum. Arkadaşlar, ben Crow böyle oynuyorum. Bir tane vuruyorum. İşte zehri vurasaya kadar da zaten başkalarına uyuzluk yapıyorum derken git git git. Ne olur git, ne olur git, ne olur git. Uğraşma ben, ne olur. Ne olur uğraşma, ne olur, ne olur. Kardeş. Beni yener ya şu anda. İçimden geçiyor o benim.
Lan Mortis. Mortingen Strangen. Ya bak işte Mortis'in hızlı suikastçılığı bunu. Hadi işte ben vurdum. İşte budur diyeceğim de dur bir tane dokundurayım Leon dur. Leon bir tane dokundurabilir miyim? Leon gel. Ya da Brock da olur. Brock. Brock senden dokundurturum. Uçabilirim ama uçmayacağım şu anlık. Bunu uçarsam Allah. Öldü. Sağ ol Leon. Sağ ol. Çok sağ ol. Elim birazcık da şeyde dursun da. Buralardan Allah! Yanlışlıkla bastım ultiyi ya. Alamaz ya. 40 yılda zaten ultiyi yapmayı başarmıştık artık. Tekrardan uğraşacağım şimdi ben bu ultiyi doldurup. Allah! Dur lan dur dur oğlum. Ne yapıyorsun? <laughs> Leon oradan öcüyor diye çıktı. Rico ne olduğunu şaşırdı. Aa, üçlük Max var orada bak şimdi. Ben hemen şöyle biraz ultiyi kasayım. Ne olur gelme, ne olur ne olur ne olur. Atla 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 atla. Ya yanlış yere atladım ya. <laughs> Ya ama beni köşeye sıkıştırdılar yani. Neyse. Güzel güzel. Oo, aslında bana yine şey etkinliği var gibi bir şey oldu. Kaç jeton etkinliği. Şimdi 5 tane oldu artık. Arkadaşlar. Neden böyle dediğim? Çünkü 40. mega kutu arkadaşlar. Ben büyük ihtimal tabii 3-4 gün içerisinde ben yapamayacağım için 40. aşamaya gelemeyeceğim için, çünkü bu oyun artık bana görev vermiyor. Görev vermediği için de yapamıyorum. Yapamadığım için de çok yavaş kadem yapıyorum. Ben 40. aşamaya gelince açacağım. Yani bomba bir nani çıkartma operasyonu olacak. Çok güzel yani bir nani büyük ihtimal çıkartacağız. Ya da bir tane aksesuar istiyorum yani. Aksesuar çıkmazsa biraz Supercell'e sinirlenirim. Yani bir tane aksesuar ya da yıldız gücü vermesi lazım. Hadi ya. Saat kaç lan? Ay bakmayacaktım. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi 11'e 17. Hop. Hop. Şu Mortis tehlikeli. Başka bir tehlike yok benim için. Şöyle gidelim gidelim koş. Hop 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 hop. Geber. Koş koş koş.
Gel lan buraya. Ha, şu Shelly'yi ben salça olayım hemen. Ama ben hemen şöyle. Ben kaçtım, ben kaçtım. Arkadaşlar, orada mecbur kaçmak zorundaydım. Yoksa ölecektim. Aa, tim tim. Arkadaşlar, Leon'u öldürme operasyonu başlasın. Hemen.
You looking at me?
Hop. Bana geliyor bak. Mortis. Mortis, dikkatli ol. Lan bu ne, git diyesin. Mortis. Ben bu ultiyi bir doldurayım. Onun içinden geçeceğim de.
You looking at me?
Abi. Ultimi şimdi mi doldurulur ya? Neyse. Şöyle de bir aldık. Benim için daha güzel oldu yani. Ama video size göstermek isterdim. Ama maalesef gösteremedik. Arkadaşlar, ben ama yaparım. Büyük ihtimal yapacağım da. Arkadaşlar, 40. aşamaya geldiğimde ben 40. aşamaya geldiğimde o zaman Nani'yi çıkartmayı deneyeceğim. Nani geleseye kadar belki 40. aşamayı zorlayıplarsam yapabilirim belki. Nani çıkartmaz bir destansı yani. Süper Ender falan olsa birazcık güzel olurdu. Kolay çıkartabildi de. Ben bir tane YouTuber'ın videosunu izlemiştim. Adam Hayır. Ama ben orada ne yapmalıyım ya? Ne oldu lan? Arkadaşlar, yakında da kendi yüzümü göstereceğim. Yani kendimi tanıtacağım falan. Beni çok eskiden bir tane izleyen kişiyseniz, ben YouTube'a başlar başlamaz arkadaşımın videosunu oynadığım için patır kütür 12 aboneye direkt çıktım yani. Şöyleydim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 oldum direkt ben.
Ben şöyle aldım, hadi ben gider. Öldürdün. Aferin. Abi ne olur git ya. Abi ne olur git ya. Gençler dikkatli olun bak. Ölmeyek. Hayır, bizim şeyi öldürüyor. Bizim şey ölmesin. Şey ölmesin, evet, şey ölmesin. Ya yapma yap. Aha ultim geldi. Arkadaşlar bilerek basmadım. Ben şöyle atladım hemen sana. Sen öl. Sen öl. Öl artık. <laughs> Öldür abi. Yapma. Bu ne lan? Av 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 diyor ya. Shibanita'ya böyle bir özellik mi geldi? Av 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 diyor. Allah. Allah'ım ya Rabbim. Öldürdüm. Öldürdüm öldüm. Öldürdüm öldüm. Takıma iki yıldız kazanıp öldüm. Öldüm işte. Yani hiç yoktan iyidir. Oha lan. Yuh. Abi. Basamadım. Süper'e basamadım bir türlü. Allah! Hadi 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 hadi. Hadi. Şimdi her şey sana bağlı. At. Salak ya. Salak. Ha arkadaşlar. Bir tane videomu şu anda hangi video olduğumu hatırlamıyorum. Ama bir dakika bekleyin. Hemen bir bakayım o videomu. Ha arkadaşlar, iki büyük kutu açtım videom. Çok güzel şekilde, çok güzel şekilde gitmiş. Ve mükemmel şekilde gitmiş. Ve 7 like almış. Bravo yani. Ben o videoma 2 like istedim. 7 like attınız. 5 like fazla attınız lan. Ben en son 2 like istediğimde 1 like gelmişti. Onun telafisi oldu herhalde bu. Bir gömçürttünüz like'ları, 7 like. Öldün. Boşu boşuna mayınımı harcattın lan sen bana.
<laughs> Adam doğduğuna pişman oldu. Oyunu oynadı. Böyle ya. Hop git. Hayır. Onu savunmalıyım. Ha, şimdi ulti doldu ya. Gidiyorum. Her zamanki gibi gidiyorum. Şu ortaya şöyle mayınlar yapıştır. Destroy. Hop git. Alo, kimle uğraşıyoruz? Arkadaşlar, ben Bolo Türkiye ikincisi oldum. Ama videosunu çekmedim. O zaman çünkü YouTube kanalımı bırakmıştım yani yani bırakmıştım sinirimi. Çünkü bayağı kötüydü durumlar. 15 aboneye düşmüştük. Sonra ise hızlı abone düşmeye devam ediyordum. Ondan sonra ise sinirden gitmiştim, bırakmıştım YouTube'u. Sonra ise en son video 2 ay önce atmışım. Sonra ise gittim. Hop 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 hop. Destroy. Hadi ya. Hakikaten mi ya? Kötü öldüm. Yakın kötü öldüm. Ve son kez de bir şeyle marş girelim. Ama işte de yavaştan videoyu bitir. Arkadaşlar, bana X yıl gücü de var. Ben yara bantçıyım ama. Yara bandı bana göre mükemmel bir şey ya. Mükemmel bir yıldız gücü. Oyunun çok güçlü bir yıldız gücü. Yani 1800 can veriyor olsa da oyun ama çok güçlü bir yıldız gücüne benziyor. Ay, benziyor diyorum. Çok sevdiğim bir yıldız gücü. Yaraman değil ben. Oğlum. Ya yapma ya. Arada kalacağım, arada kalacağım. Tamam, aldım, ben kaçıyorum. Dur. Evet, ultiyi biraz boşuna bastık. Ama el refleksi. Benim elim. Hop oğlum, ne yapıyorsun? Piper bir şuraya gelsin, ben onu bir uçacağım, ölecek. Bak bak şu taktiği. Herkes yer. Hiç kimse buraya sıkmaz ateş. Yakınından geçer. Ama hiç olmaz. Arkadaşlar hop, hadi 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 hadi, al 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 al. Adam al, adam al, adam al.